Bugün Azerbaycan'dan gelen dört engelli, dört refakatçimizle birlikte hem Engelsiz Gülümse sekiz projemizden hem de Engelli Kazanır, İnsanlık Kazanır altı nolu projemiz kapsamında gelen gönüllü ve refakatçilerimizle beraber e, Anakent Sağırlar Derneği'ni, yani İşitme Engelliler Derneği'ni ziyaret ediyoruz. Çünkü gönüllülerimiz arasında işitme engelliler var. Onlar tabii Türkiye'den işitme engellilerle bir araya gelip e, konuşuyorlar. Kültürel bir paylaşım içerisine giriyorlar. Her iki arasındaki işitme engellileriyle ilgili hem sorunlar hem çözümler hem kullandıkları imkanları birbirleriyle paylaşıyorlar. Güzel bir e, paylaşım söz konusu. Bu olanakları sağlayan Türkiye Ulusal Ajansı'na projemizi destekleyerek engellileri, her iki ülke arasındaki engellileri Türkiye'de bir araya getirme ortamını oluşturan, destekleyen Türkiye Ulusal Ajansı'na çok çok teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir görüntü. Tabii Türk kültüründe misafirperverlik var. İşitme Engelliler Derneğimizde çaylar, pastalar da, ikramlar da var.
Mən də xoş oldum. Mən də çox gözəl bunları xoşbəxt oldum.
Hem çalışıyorlar. Bakınız, dernek yöneticimiz hanımefendi ile kızımız Asar e, işaret diliyle hem konuşuyorlar.
Həmişə nətər deyim, bizi həmişə parıldadı. Azərbaycanın da Türkiyənin də həmişə mehriban olsalar.
Her iki ülke arasındaki işaret dilindeki farklılıklar nedeniyle iletişim kopukluğu olması halinde bu sefer de yazıyla, yazılı olarak anlaşıyorlar. O farklı olan sözcükleri birbirlerinden öğreniyorlar. Gayet güzel bir paylaşım efendim bugün e, aktivite programımızda işaret dili konuşması, iletişim, e, bu nedenle İşitme Engelliler Derneğimizdeyiz.
İki sual dedim. <laughs>